Hala vazgeçebilirsin.
Vazgeçmek yok savcım.
Savcı değilim.
Dünya savcımsın.
Bunu hissettirdiğin için seni dövmek istiyorum.
Buyursunlar.
Bak canını yakarım ama.
otuz beş kilo, iki dirhem, bir çekirdek, bir kız.
Akgün'le bir daha görüşmeyeceksin. Arkadaşlık etmeyeceksin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son Yaz'ın başlaması için çok az bir süre kaldı ve herkes nefeslerini tuttu. Son Yaz'ın ilk fragmenti dün akşam yayınlandı. Son Yaz'da Akgün'le Selim Savcı Canan'ın katillerini bulup öldürüp bir yere gömecekler. Sonra ise Selim Savcı bir yanlı, bir yalnız adaya yerleşecektir ve orada bir süre kalacaktır. Yeni gelen gelişmelere göre bir zaman atlaması olacaktır. Sonra ise Selim kampa yerleşen, yerleşenden sonra bir zaman atlaması yaşanacaktır. Akgün ise Akgün ise Selim, Selim Savcı'nı yalnız bırakmayarak onun yanına gelecektir ve zorlu düşmanı olarak diziye dahil olan Onur Bay ise onun karşısına çıkacaktır. Yeni sezonu yakında yayınlanacak dizinin merakla bekleniyor. Yeni sezon fragmenti, ikinci fragmenti yayınlanar yayınlanmaz sizlere bildirim göndereceğiz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.